İstanbul'un fethi tarihin akışını nasıl değiştirdi? Aşılmaz denen surların nasıl aşıldığını anlatmadan önce kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'un fethi tarihin seyrini değiştiren bir olaydır. Osmanlı ordusu devrin en büyük kuşatma toplarını kullanarak surları aşmayı başardı. Şahi topları o dönemdeki en etkili silahlardı. Sadece büyük değil, aynı zamanda muazzam bir ses çıkararak düşmanı korkutuyordu. Bu toplar surları delip geçerek İstanbul'un kapılarını açtı. Ama bu fetih sadece toplarla olmadı. Osmanlılar Haliç'e ulaşmak için gemileri karadan taşıdı. Dolmabahçe'den Kasımpaşa'ya kadar uzanan bir yol üzerine kütükler yerleştirildi. Yağlanarak kayganlık sağlandı. Askerler gemileri halatlarla çekerek bu kaygan zemin üzerinde ilerletti. Bu beklenmedik stratejik hareket ile düşman ne yapacağını bilemedi ve savunması çökertildi. Sonuçta İstanbul düşerken sadece bir şehir kaybedilmedi. Bir imparatorluk doğdu. İstanbul Osmanlı'nın kalbi oldu. Bu fetih askeri deha ve cesaretin birleşimiyle gerçekleşti. Tarih bu anı unutmayacak. İstanbul'un fethi sadece bir zafer değil, aynı zamanda bir dönüm noktasıdır. Şimdi bu olayın detaylarını düşünün. Ne kadar cesur ve sıra dışı bir adım.